Need for Speed World oynayacağım. Evet, sizlerle beraber oluşturmak istedim. Hiçbir şekilde siz oynamayacağım. Başlayalım. Önce ismimizi yazalım. Bize yakışır şekilde bu ismi kullanıyoruz. Bakalım. Tamam, başlıyoruz arkadaşlar. İlk arabamızı seçelim. Oh, Dodge Chevrolet. Yok, Chevrolet pardon. Mazda. Mazda Speed 3. Mitsubishi Elise. Nissan 2005X. Nissan 2405 550. Nissan Silvia. Pontiac GT. Oo, Volkswagen Scirocco. Tabii ki de Scirocco'yu seçiyoruz. Mı? Scirocco'yu seçeyim değil mi? Amerikan kası seçmeyeyim. Scirocco seçeyim. Modern araba daha iyidir. Evet, oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Bir de yüklenirse iyi olacak. Bildiğiniz gibi bu oyun online tabanlı bir oyun. Bir arkadaşım daha var. Buna da oyunu yükleyeceğiz. Ve o da benimle beraber oynayacak. Evet. Oyunumuz hala açılacak. <laughs> İlk giriş olduğu için sanırım bu kadar bekletiyor bize. Ve evet, oyunumuz açıldı.
Tekrar yükleme bölümü çıktı. Evet. Bizi yarışla başlattı. Biz de başlarız yani, sıkıntı yok. <coughs> Ben bu yarışı daha önceden 3. olarak bitirmiştim. Bakalım bu sefer kaçıncı olacağım. Bu arada oyunumuz Türkçe seçenekli. Şu an Türkçe oynuyorum. Daha iyi anlayabilmeniz için. Ve birinciyim şu an. Şu ana kadar bir kaza yapmadım. İnşallah da yapmam yani. Bu arada arabamız çok yavaş. 107 basıyor en fazla. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bir kez söyleyeceğim bunu. Abone olmayı unutmayın. Ve beğenin ki ben anlayayım. Ben abone manyağı değilim. Bu benim ilk kanalım arkadaşlar. Tabi bunun da çok aboneli olmasını isterim. Fakat isteyen abone olur. Yani bu videoyu izliyorsanız eğer. Galiba sizin için ben birinci olacağım ya. Ve evet arkadaşlar, birinci bitirdik yarışı sizin için. Evet. Altın itibar ve para yükseldi. <clears throat> Ödülünüzü seçin diyor bana. Hangi ödülü seçeyim? 4'ü seçeyim. Yes. 3 nitro kazandık.
Bu arada buraya bir şey geldi. Bakıyorum hemen. Ha, ödül geldi bakalım galiba. <coughs> Evet, ödül gelmiş galiba. Ödülümüzü alalım. Bir eve gidelim bakalım. Daha doğrusu garajımıza. <laughs> Özür dilerim. Buralar tamamen size ait diyor. Bize bilgiler veriyor. Özelleştirme. Satış sonrası dükkanı. Evet, arabamız çok şekil duruyor bu arada. Devam edelim. Bunlar şey yalnız. Bunlar parayla. Ben o özelleştirme tamamlamıştım. Pardon ya, yine aynı yere girdim, özür dilerim. Beceri atölyesinde galiba. Evet, bakın bunlar ücretli. Şu şekilde. Bunları alacağız arabamızı güçlendirmek için. Şimdi alalım paramız yetiyorken. <coughs> Yarışla ilgili. Bunu almak istiyorum arkadaşlar. Ama nasıl alacağımı bilmiyorum. Ha, tamam. Bunu da alalım. Tamam. Şöyle. Değişiklikleri kaydet. Kaydet. Evet. Oyunumuza geri dönelim. Evet. Hemen yarış bakıyoruz buradan. Bu olabilir. Işınlanalım.
Hadi ya, bu da daha açılmıyor. Bunlar galiba ilk giriş olduğundan dolayı. Bakalım ikinci girişte de böyle bir şey yapacak mı? Hah, çok şükür geldik. Tek oyuncuya gidelim bakalım. Evet, yarış başlıyor arkadaşlar. Bakalım kaçıncı olacağız. Evet, aldığımız özelliklerin galiba çok işi var. Gerçekten işe yaramaya başladı yani. Kalkışı gördünüz. Ve birinciyim şu an. Sizin için de 2-3'e yine girmeye çalışacağım arkadaşlar. Uf, 127. Diğer oyunda gördüğünüz 107 idi en fazla. Şimdi 130, yani 127 bile bulduk. Çok anlamsız bir kaza yaptım bu arada. Ama en fazla zaten Scirocco daha fazla basamazdım. Bu bildiğiniz gibi Need for Speed'in Underground'ın, Undercover'ında pardon ve Carbon'da böyle bir şey vardı, burada da yapmışlar. Tuzaklar çok iyi olmuş. Evet, birinciyim şu an.
Bilmiyorum yanımdakiler de online mı ama büyük ihtimal değil yani. Evet, hadi bakalım. Bir kişiye çok az kaldı ve ben hala birinciyim. Çok hadi. Evet, yarışı sizin için yine birinci bitirdim. Arkadaşlar. Evet. Bunu da böyle yapalım. Evet. Oh, yes. Tamam. Bakalım herhangi bir şey olmuş mu? Evet, bakın bir ödül daha aldık ve seviyemiz 2'ye yükseldi. Süper bir şey var. Oo, diğerini ben şeyde bunu yapmamıştım. Bugün bu kadar yeter diye düşünüyorum ama bir sonraki